Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle Akedo oynayacağız.
Bugün sizlerle doktor yapacağız.
Bakın burada dev oyuncağımız var. Arkadaşlar biz minik oyuncu almadık. Dev oyuncular aldık. Minik değil bunlar.
Zırh, hem de zırhlı.
Bakın zırhları da var. Bakın bunu biliyor musunuz? Bunlar çizelgeçler hani televizyon reklamı var ya bu çizelgeçlerin gelişmiş versiyonu. Bu da tankın gelişmiş versiyonu. Hani Akedo filminde var ya yeşil renkli bir şey. İşte onun gelişmiş versiyonu.
Şimdi sizlerle bir Akedo turnuvası yapacağız.
Evet.
Harika ve güçlü görünüyorlar çocuklar.
Bakın zırhlarını takalım mı?
Ha, evet. Hadi bakalım.
Vay.
Bakın çok havalı olmadı mı karakterlerimiz?
Vay.
Zırhlar. Ha. Şimdi oyun oynayacağız.
Çok havalı.
Üç tur. Üçüncü tur final turu.
Hadi.
Başlıyoruz. Oyuncularımızı hemen şöyle takalım.
Büyük maç başlıyor arkadaşlar. Vay.
Allah taktım zırhı.
Yiğit Ali idman yapmaya başladı.
Arkadaşlar bakın şuradaki düğmeye basınca zırh fırlıyor ve tekrar basınca gördüğünüz gibi ayrılıyor. Yani bu düğmeye iki kez basınca işi bitiyor. Dev oyuncuların iki hamlede işini bitirebilirsiniz. Aynen öyle. Onda da düğme var. Şimdi başlıyoruz.
Hadi 3 2 1 Başla.
Başla. Oo.
Yerinden çıktı.
Ama çok tabii olacağım.
Arkadaşlar Arkadaşlar zırhları alıyorum ben yere düştü zırhlar. Arkadaşlar sonra ilk tur bitmediği için sadece oyuncuları taktık ve zırhları aldık.
Yeah! En güçlü benim.
Sen gel de maça odaklan kardeşim gel gel.
Tamam canım tamam tamam geliyorlar.
Başla.
Arada bile
Arkadaşlar sonra ilk tur bitmediği için zırhları takmıyoruz. İkinci turda birisi kaybetmediği için şu anda zırhları takmaya gerek yok. İkinci turda takacağız zırhları.
Eğer sizin de bir Akedo o küçük Akedo minik dev olmayan
Akedomuz var. Yalnız haberiniz olsun devleri daha çok sevin. Çünkü deve iki hamle en azından bitiriliyor. Miniklerse tek hamle. Bu da arkadaşlar şey değil mi?
eğer ve bu arada eğer minik
Bu çizelgesinin gelişmiş versiyonu. Bu da tankın gelişmiş.
az önce söyledim sen ve size şunu söyleyebilirim ki eğer sizin de bir
Aa arkadaşlar unutmuşum o dediğimi. Arkadaşlar onu dediğimi unutmuşum.
eğer sizin de bir minik Akedo oyuncaklarınız varsa ve diğer arkadaşınızın da da dev dövüşçülerinden varsa onları yenmenin en iyi yolu göğüslerine vurmak. O zaman da göğüslerine vurunca zırhları düşer, düşer ve göğüslerini yine vurarsanız bitirici hamle.
Evet bakın gördüğünüz gibi göğüslerde düğ bakın göğüslerinde düğme var. Bakın arkadaşlar
Siz de bir
Hadi
şimdi bu zırhı
yenersiniz.
başlıyoruz arkadaşlar.
takınca buraya sadece darbe geliyor sağa sola dönen dövüşler. Sonra da zırh fırlıyor. Sonra bir darbe daha çakılıyor ve işi bitti dövüşün.
Hadi hocam başlayalım o ikinci tura.
Basıyorum. Zırhları takıyorum. Bekle. Zırhları takmaya gerek yok ki. Daha birinci tur bitmedi. Kimse kazan.
Ya öyle mi?
Ha evet. Bekle. Baba beni de sonra çeksene bir. Kimse söyle. Basıyorum. Oo arkadaşlar bakın kumandadan kanalında söz kollar var ona kadar. Ben sonra bir puan aldım. Bakın pek düzgün görünmüyor ama sonra tutunca bakın 0 1 2 3 4 S 10.
Tamam.
Basa!
Hazır başla bitirici hamle.
Ha hissetmiyor bile. Ya abi ittirip durmasana beni ya. Dibime kadar geçirmesene şunu ya. Oo.
Olamaz yine yenildim sana. İnanın da anlamıyorum arkadaşlar.
Hmm.
Final turu!
Koca bir Akedo dövüşçüsü beni nasıl yenebiliyor?
Arkadaşlar bakın ben söylüyorum. Benimkinin kolları dört tane olduğu için böyle dönüyorlar. Döndükleri için benimkinin kolları alttan gelince vuruyorlar ve daha avantajlı. O yüzden geliyor.
Hmm.
Yani abimin de kollusu olsaydı avantajlı olabilirdi.
Hadi 3.
Bekleyin final turu karakter değiştiriyor. Final turunda karakterlerimiz değişti. Ah yine zırhı çıktı. Arkadaşlar bunun zırhı da çok zor takılıyor. Size geçen zırhıysa çok kolay takılıyor.
Bak.
Ben hallettim.
İtalya çok kolay taktı kafasına.
Ee,
Arkadaşlar bir saniye final turu diye babam abimle oynayacak.
Hayır hadi 3.
Neyse.
Başlıyoruz. 2 1 başla.
Allah zırhlar patladı. Bakın.
Bakın benim
Aa, aa, aa.
çok
En güçlü benim.
Şuna bak tanrı pisi pisi ne diyor?
Aa, aa.
Sen yapıcı
Bakın
Sen benimle dalga
pişirecek ne diyor?
zırhlarımızı aldık.
geçmesene bakayım.
Zırhları
Unutma sen benim.
Neyse.
çıktı. Hadi başlayın.
Seni fena yeneceğim tam.
Asıl ben seni ezilip kül olacaksın.
3, 2, 1 başla.
Ama sen
Allah.
Ne yoksa korktun mu?
Abi.
3, 2, 1 başla.
Yalnız. Bakın.
Bitireceğim ne?
Bir puan aldım.
Evet arkadaşlar.
Turumuzun kazananı
Şimdi çocuklar kahvaltı yapacak. Oyun güzel miydi?
Arkadaşlar turnuvamızın kazananını söyleyeyim mi?
Harikaydı.
Turnuvamızın kazananı iki puanla ben kazanıyorum. Abimse bir puanla o kaybediyor.
Hoşça kal deyin arkadaşlarınıza. Sonra görüşürüz.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanal arkadaşlar ses bir kırmızı demeyi unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve videolarımızı bol bol izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ve kanalımızın adını tekrar hatırlatıyorum. Atalay Kids. Kapa!